Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Terazi ve yükselen teraziler için Nisan ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirler. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok'tan Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. on beş Nisan Cumartesi günü Türkiye saatiyle yirmi ikide yine canlı yayınımız var. Hepinizi bekliyorum. Şimdi burada uzun zamandan beri üzerinizde hocalık işler veya ağırlıklarla ilgili bir süreciniz varmış. Bu konuda iki parçaya bölünmüş bir durum var. Daha öncesinde iki defa yaşamışsınız bu durumu. Yine bugünlerde bunun ağırlığını küçük bir miktarda olsa hissedeceksiniz ama hayatınızdan tamamıyla çıkacak. Ee, bir enerji topu düşünün. Elinize geçecek ve siz bunu hayatınızın her alanına kullanıp kendinize yeni bir enerji kaynağı elde etmiş olacaksınız. Moral, motivasyon veya umutlarınızın tekrardan yeşereceği bir durum. Kendi işinizi kurmak olabilir veya işinizde istediğiniz başarıyı elde etmek, büyütmek olabilir. Hayatınıza yeni bir aşk, yeni bir ilişkinin başlaması e, ya da evliyseniz hayatınızdaki ilişkiyle ilgili mevcut durumun tamamıyla değişmesi. Hani bugüne kadar görmediğiniz ilgiyi, sevgiyi görebilirsiniz bu konuda. Ee, değişim sadece bir yerden değil, çünkü bunu anlatırken tek bir noktada bunların hepsi mi ayrı ayrı. Hepinizin ihtiyacı olan kısmın gelmesi anlamına geliyor bu. Ee, hayatta sizin için ne önemliyse o konudan dolayı sıkıntınızın büyük bir sıkıntı halinden çıkıp ferahlığa doğru gitmişti var. Şurada şöyle bir e, hani dilinizle bu konuda şikayet ettiğiniz ne varsa hayatınızda o konudan artık sıkıntınızdan ferahlığa çıkacağınızı gösteriyor. İki tane müjdeli haberiniz var. Geçmişten bugüne kadar yaşadığınız bir sorundan dolayı artık kurtuluşunuz tavus kuşu, yani artık kanatlarını açıp yeni bir dönem, yeni bir başlangıç yapacağınızı gösteriyor. Bu e, başlangıç derken evliliği bitirip yeni bir aşka gitmekten bahsetmiyorum. Evliliğin içerisinde düzenleme yeniden e, sıfırdan başlangıçmış gibi düşünebilirsiniz. Hani e, aşık olduğum kişi nerede dediğinizde işte ben buradayım, tekrardan yeniden eski aşk halinize dönebileceğiniz bir durum söz konusu. Bir maddiyat konusunda gelecek olan bir paranız var. Onun arkasından da gelecek olan bir sevinçli haber var. Bununla bağlantılı olarak, bu haberle bağlantılı olarak istediğiniz bir şeye kavuşma, kutu içerisinde bir hediyenizin gelmesi de gözüküyor.
Balığınızın, kısmetinizin bol olacağı bir dönemdesiniz ama harcamalar konusunda dikkatli olmazsanız, tedbir almazsanız gelecek ay için özellikle, bu ay için bir öyle bir sıkıntı gözükmeyecek ama e, harcamalar konusunda yine de tedbir almanız gerektiği gözüken bir durum var ileriki vadeler için. Y harfindeki bir kişiyle bir konuşma var. Geçmişten bir haberi taşıyacak size. Bu haber sizin için olumlu olacak. Yani aslında cevabını bulamadığınız bir sorunun cevabını almış olacaksınız bu kişinin söyledikleriyle. Devlet kapısında dört tane ayrı temiz haber var. Bunun iki tanesi aile konusu, iki tanesi maddiyat konusuyla ilgili gözüküyor. Bu haberler sizin için olumlu olacak. Arkasından da bir kısmet gözükecek. Bu kısmet para konusunda gelecek. Dilek dilediğiniz, olmasını istediğiniz bir muradınızın gerçekleşmesi, hayalini bile kuramayacağınız bir kısmetin hanenize girmesi gözüken bir durum var. Küçük küçük nazarlarınız var ama geçici olacak artık. Hani diyorum ya, o üzerinizdeki yorgunluğu, bitkinliği, kafanızdaki soruların cevaplarını bulduğunuz için enerjinizi yeniden toplamış bir kütle haline getirmiş olacaksınız. Şöyle bir şey düşünün, elinizde size sürekli mutluluk, sevinç, enerji veren bir top var diye düşünün o şekilde. Çünkü bu kaynak direkt e, elinizdeki gücü kullanmak olarak gözüküyor. Rüyalarınız var. Aslında rüyalar çok açık ve net olacak bu dönemde ve size gördüğünüz rüyaların yakın zamanda gerçekleşeceğini de anlatıyor. İki tane iş konusu arasında teklifler var ve bu teklifler konusunda düşünüyorsunuz ama birinci teklif sizin için olumlu olacak. İkincisi biraz daha az getirisi veya şansı az daha olacak. Ama şu da var, çalışma koşulları ikincisinin daha iyi olabilir ya da çalışma saatleri daha az gözükebilir. O konudan dolayı kafanız karışabilir. Uzun vadede bunun e, şeylerini, etkilerini görmüş olacaksınız. altı kişi bir araya gelip bir konuşma yapacaksınız. Aslında parça parça bir planı da yoluna koyacaksınız. Belki yaz için tatil planı veya e, bir olayın ilerikinde e, yapmak istediğiniz bir işin gerçekleşmesi için planlamalar da yapıyor olacaksınız. Bu konuda Temmuz-Ağustos ayı özellikle sizin için önemli olacak ama şimdiden onun yatırımını yapacaksınız. Taşınma gözüküyor. Bu taşınmayı siz ne kadar ertelemeye çalışırsanız çalışın, bazen tedbirli mekanda ferahlık vardır kelimesi tam da bugünler için geçerli olacak. Bir değişime, bir rüzgara kapılmak istiyorsanız ilk önce yaşadığınız yerinde ya da yaşadığınız evin içerisinde değişiklikler yapmanız gerekecek gözüküyor.
Beklenmeyen bir yerden, bir arkadaşınızdan, uzun suratlı bir arkadaşınızdan gelecek olan bir konuşma var. Bu konuşma içerisinde bir haber gözüküyor. Hani normalde onun söylediğinde e, basit bir şeymiş gibi gözükecek ama sizin aradığınız bir cevabı ya da beklediğiniz bir haberi getirmiş olacak. İki tane kısa yolculuklarınız var. Bunun bir tanesi akraba, dost, arkadaş ziyareti olurken diğeri e, iş ve kariyer anlamında e, bir görüşme yapacaksınız. Bu görüşme başlangıçta olumsuz olacak. Yani birinci görüşme sizin için olumsuz olacak ama arkasından devamından gelen e, konuşmalar bunu olumluya çevirecek gözüküyor. Gelinlik giymiş bir kadın var. Hayalini kurduğunuz bir şeyin gerçekleşmesi, muradınıza ermeniz var. Bu dönemde aşık olduğunuz kişiyle evlilik konusuna geleceksiniz. Direkt kısa süre içerisinde evlilik kararı alacaksınız. Ee, ve hayatımda kimse yok diyorsanız da zaten evleneceğiniz kişinin karşınıza çıkması anlamında geliyor. Evli e, terazi burçları da zaten ilişkilerinin tekrardan evlendiği ilk günlere dönen bir zamanı, bir dilimine geri dönüş yapacak. Omzunuzdaki yükler, aile konusundan dolayı aldığınız sorumluluklar, uzun zamandan beri bu konularla mücadele ettiniz. Şimdi o içinizdeki suskun, durgun halinizden çıkıp her şeyi yapabilecekmiş bir güç içerisinde olacağınız, böyle bir hisse kapılacağınız bir süreç var. Evet, yapabilme, dünyayı değiştirebilme gücünüz var. Bu değişimi de kendinizden başlatacaksınız. Fiziksel görüntünüzü değiştirmek, yaşam e, alanınızı değiştirmek, hem e, yani kıyafetlerinizi değiştirmekten bile başlayabilirsiniz. O yüzden para harcama konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Harcamaları yerinde ve zamanında veya dengeyle yapmanız sizin için avantajlı olacaktır. S harfindeki bir kişiden alacağınız bir haber, devlet kapısındaki bir sıkıntısından haber vermiş olacak bu kişi. Onun sıkıntıya düşmesi size nasıl bir etki yapacak bilmiyorum ama sizin de onun için üzülmenize, e, hatta onun için çabalamanıza vesile olacak gözüküyor. Karşınızda bir kişi var, size itiraz edecek. İtiraz ediyor, siz ona onun e, söylediklerini çürütüyorsunuz ama sonrasında bu kişinin itirazının sebebini düşünmeye başlıyorsunuz. Yani ben niye eksik yaptım? Karşıdaki kişi neden bana bunu söyledi ya da bunun neden söyleme cesaretini buldu kelimesini çok sorgulayacaksınız. En temelinde arkanızdan, kendi kan bağınızdan ya da kendi evinizden bir kişinin bu dışarıya farklı laflar anlattığı veya aile içerisinde kalması gereken şeyleri dışarıya anlattığı ortaya çıkacak. O yüzden bir kırgınlık. Evet, bazı şeyler konusunda e, Aile içerisinde düzelme olacak ama bu mesela bir kardeştir. Onunla ilgili bir kırgınlık yaşama durumunuz olabilir. O yüzden e, kardeşine bile güvenememe kısmında kafanızda düşünceler olacak. Ama şunu söyleyebilirim. Burada bazen gayri ihtiyari insanlar boşlukta bulunur cümle kullanır ya. Bu da öyle bir durum. Karşınızdaki kişinin kendisini savunmasına izin vermenizi tavsiye edeceğim. Bu konudan dolayı. Ah, burada beş kişi karşılıklı konuşmalar yapıyor. Bir masa başında ama bir miras konusunun gündeme gelmesi, herkesin kendi projesini öne sürmesi durumu var. Anlaşmaya varılamayacak arkadaşlar. Burada şunu söyleyeyim. Bence çünkü hiç kimse hiç kimseyi dinlemeyecek. Siz de boş yere çene yormaktansa, yani laf söylemektense kendi bildiğinizi okumanız ve kendi yolunuza tek başınıza devam etmeniz daha doğru olacaktır. Bir telefon görüşmesi var burada. Bu telefon görüşmesiyle bir iyi bir de kötü haber alacaksınız. Ama siz iyi habere odaklanacaksınız. Yurt dışından gelecek olan iki tane sevinçli müjdeli haber var. Yapmak istediğiniz iş konusunda size hayatta destekler gözüküyor. Evet, terazi ve yükselen teraziler için Nisan ayının son on beş günde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz. Hanesinin içerisi temiz ve aydınlık. üç ayrı yerden gelecek olan toplu parası var. Bunun bir tanesi bayağı yüksek ama iki tanesi normal büyüklükte gözüküyor. Şans konusunda bolluk bereketi açılmış bir kişinin aya- ayağı uğurlu gelecek eve gelen bir misafirin ve arkasından bir iyi bir kötü haber var. İyi haberi iş ve kariyer anlamında alırken kötü haberi akrabalık ilişkileri içerisinde olduğu bir kişiden alacak. Hiç beklemediğim bir yerden aldım diyebilirsiniz. Üç tane sevineceğiniz haber var. Ev ve taşınma konusu içerisinde bir arkadaşınızın vesile olacağı ya da o anda gel bak burası senin için daha uygun diyebileceği bir fırsatın ayağınıza gelip o şekilde ev sahibi olma veya ev alma, ev taşıma gibi bir durumunuz olacak. İçinizde bir yerde hiçbir şeyin yolunda gitmediği sanki boşlukta kaldığınız hissi olacak ama artık bu boşluğu dolduracaksınız. Onun yerine sizin için daha kaliteli zaman geçirecek yeni hobiler elde edinmek gözüküyor. Ve bu konuda da büyük fırsatlar elinize geçecek. Evet, terazi ve yükselen teraziler için Nisan ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. on beş Nisan Cumartesi günü Türkiye saatiyle yirmi ikide buluşmak üzere. Hoşçakalın.